Kuruluş Osman yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölümde obasını, Yenişehir'e taşıyan Osman Bey, bu şehirde kuracağı devletin temellerini atacaktır.
Bu uğurda
Atılan adımlardan biri, divan kurmak olacaktır. Artık mesele anında toplanan, toy, geride kalmıştır. Osman Bey, beyleri ile, divan kuracak, burada istişarelerde bulunacaktır. Ancak bu, divan, aynı zamanda, Osman Bey'i içeriden zayıflatmak isteyen dost görünen düşmanlar için kendilerini gösterme alanı olacaktır. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.